De oturuyorum.
Aslında para kazandın falan ama hiç yerini yurdunu evini değiştirmiyorsun, değil mi?
Anam babam zaten iki gecekondum var.
Hı.
Bahçeli bir evim var. Ankara'dan bir ev aldım.
Çok kazanmıyor musun sen Dilber Ana?
Çok kazanmıyor musun?
Evet.
Yeter, Allah bereket versin kızım.
Hayır hayır, bütün aileye de siz bakıyorsunuz, onu biliyoruz.
Tabii ailemi, çoluğuma, çocuğuma, aileme, kendime bakamıyorum.
Bir reklam filminde oynadınız. <laughs>
Tabii ki bakacaksın. Vücudum sağ olduğu müddetçe.
Allah uzun ömür versin.
Bir reklam filminde oynamıştınız değil mi siz?
Evet.
Şahan Gökbakar'la.
Evet.
Görüşüyor musunuz Şahan'la?
Görüşmüyoruz ama öyle küs falan değilim yani.
Kırgınlık vardı, geçti.
Biraz darıldım ona, darıldım.
Hala mı dargın?
Hayır, dar değilim. Hırsım geçti.
Niye darıldınız?
Küstürdü beni. Birkaç telefon açtım. Telefonuma çıkmayınca küstüm.
Ama Şahan belki tanımamıştır numarayı.
Hayır, tanır.
Ha, kayıtlıydı.
Kendi özel numarasını verdi. Çocuğu olmuş herhalde.
Evet.
Evet. Bir oğlu oldu.
Hayırlı uğurlu olsun. Çocuğu da onun gibi filmler yaparsa yandık. <laughs> Kopacağız ondan sonra.
Kopacağız diyorsunuz.